Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Skyblock çekiyoruz arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar bu serilerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Hadi.
Zor seçiyoruz yine.
Arkadaşlar tam kolay, normal, zor var. Biz zor olanı seçtik. Umut benden başlasın.
Ama
Hayır, benden, bugün de benden başlıyor. Sen zombi yaratıktan başlamıştın.
ilk başta senden başlamış.
Şimdi arkadaşlar hemen başlıyoruz yapmaya. Tamam.
İstersen ilk başta taş şeyini yap. Taş kasarsın.
Yok.
İstersen ben yapayım.
Hayır ama suyumuz yok ki Umut.
Var ya buzumuş.
He doğru.
Evden oyun oyuna girdiğimizde bunları veriyor ki taş senaryoları yapmamız için.
Şimdi arkadaşlar hemen yapalım.
Bak şuraya yap. Yok şuraya yap. Oraya gideceğiz ya.
Yok. Buraya yapayım.
Orada iki tane ondan
Şuna
otursun öyle.
bir dakika arkadaşlar.
Ya da onu öldür.
Hemen. Yok.
Onu yok Çınar onu.
Yok, iki tane kırılıyor.
Bari şu domuzu öldürsene.
Şurada bir tane kırılıyor.
Yemeğiniz olur. Bu şimdi
Arkadaşlar şimdi kırıyorum buzu. Şimdi arkadaşlar burası oldu. Buraya da daha koyalım. Ah. Arkadaşlar.
o şeye değdim.
Ha?
Çınar çok yanlış yaptın.
O sayılmaz bu ya.
Ver ben düzelt. Dur. Ben bunu düzeltmem lazım.
Neyse oldu. Kır şimdi onu. Heh.
Şu domuzu bir öldür.
Şimdi
Deniz yaptık.
şimdi kazma yapalım Umut.
İstersen şu eşyaları bir. Neden koyulmadı? altmışız. Neden koyulmuyor?
Sen beceremiyor.
Şimdi koyuldu. Şu toprakları ve odunları. Buradan gelelim çubuk yapalım. Yok. Yapıştır bir tane kazma yapmamız lazım. Kazma için bunları yapacağız. Ne gerekiyordu? Heh. Bir de odun. Yap bir tane daha yap. Lazım oluyor.
Tamam.
Ben de sıraya alayım.
Aynen. Biliyorum.
Böyle ben buradan yapıyorum. Direkt geliyor. İlk başta nereye gideceğim? Şuraya gideceğim arkadaşlar. Orada yatak olabilir.
Ay şuradan bir şey daha. Şuraya gidecektim. Arkadaşlar şuraya değersek ölüyoruz.
Aynen arkadaşlar. Su zehirli arkadaşlar.
E buradan demir kazma yapacağım. Demir kazma.
Demir değil taş.
He. Unutmuşum ha. Ve şimdi daha da hızlı kıracağız.
Bu sefer olmadı.
Ama onun için taşlarımız gitti. Arkadaşlar taş kırmaya devam ediyoruz. Ben şu eve gitmek istiyorum.
Aynen arkadaşlar. İlk önce o eve gidelim.
Ve arkadaşlar ben bunu nokta yaptığım için daha da kolay.
Aynen.
Çınar yokken ben yaptım. Hayır şurada. Öleceğim. Arkadaşlar ölecektim. Ve kaç blok kaymış? Az. Aslında blok yapıp kullanabiliriz. Sik tatlıyı kullanalım. Veya da aa elma düşmüş. Ve şunları şöyle dönüştürelim. Devam ediyoruz. Hala adamı. Şöyle uzatsam
Bence oraya yüzerek git, yetişirsin.
canım gider. Ah. Şunu bir yapamadık ha. Yaptık yaptık.
Yaptık. Sen beceremedin.
Şu. Arkadaşlar orada toprak olduğu için yandı galiba. Hayır. Ha.
Çok kolay yerde öldün Umut. Çok şanslısın. Sen neden bu eve gidiyorsun? Burada hiçbir şey yok.
Yok şu eve gideceğim.
Heh.
Bu da shop.
Aynen. Neyse ilk önce bir buraya gidelim Umut. Arkadaşlara burası neresi gösterelim.
Burası shop. Buradan arkadaşlar bazı şeyleri alıyorsun.
Ay yanlış koydum. Tamam.
Suyun içine gitti.
Yok gitmedi.
Hayır, son anda.
Arkadaşlar birinci yeri tamamladık. Hemen bir daha gidelim. Tamam arkadaşlar geri geldik şimdi. Hemen kırmaya devam edelim.
Arkadaşlar bunun devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biz bu, bu Skyblock oyununu ikincisini çekeceğiz. Bugün bitirmeyeceğiz bu oyunu.
Skyblock değil.
Bu ona benzer bir şey. Ona benzeri. Evet.
Çınar bence diğer adaya yeter.
Denize düşmedi mi? Denize düştü zannettim. Arkadaşlar çıkamadım.
Denize düşse alırsın da.
Neyse yeter.
Bu denize düşsem düşseydi. İstersen şuraya bir blok koy. Hayır. Ben mesela. Bekle, beklemediğimden daha da kolay oldu.
Az önce sen de. Sen daha daha kötü öldün az önce.
Kapısını kapatalım. Ve bir yere gideceğiz. Burada yatak olabilir. Ve yatarız orada. Yumuşacık yatak. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olmuyor. Yüzerek gitsem zehirlenip ölürüm.
Vallahi sağ söylediğin için hiç bilmiyorum. Neden taş kazma varken bunu kullanıyorum?
Şunu yapıyorum. Ona çabunla gittim. Birkaç blok kaldı. Oraya da on blok yeter. on bloğumuzu yapalım. Arkadaşlar dün video çektiğim için annem çok bulaşık makinesi yıkadığı için videoda çok ses oldu. Üstümüze geldi sanki, öyle gözüktü az önce. Ve evimize geldik. Şöyle bir yol yapmak istiyorum. Buraya geçeceğiz. Yolu. Ve evin içine bakıyoruz. Orada yatak gördüm. Ve burada sandık var.
Da içinde hiçbir şey yok.
Altında bir şey var mı? İstersen bir bakalım. Tatlı.
Umut istersen e, yatakları al bizim adaya koy.
Yok, bir tanesini alayım. İstersen.
Doğru. Bize bir tane yatak yeter.
Zaten buraya tekrardan geleceğiz.
Umut senin kafan karıştı az önce.
Oldu ki.
E, burada taşlar var ya oraya git. Hı.
Arkadaşlar tam dokuz dakikada iki tane ad- adayı bitirdik. Ay pardon, üç tane adayı.
Arkadaşlar üç adı değil.
Üç.
Bu sayılmıyor.
Tamam.
Adam buraya ilk başta veriyor. Ve şimdi nereye gidecek? Şuraya bir bakayım.
Umut ne bakıyorsun? Bir şey yer. Bir şey yok.
Şuraya ne? Ve Nether portalı var.
Aynen öyle.
Ve buranın kapısını kapatalım. İlk başta şuraya gidecek, ne bulunur orada?
Umut aklımda bir fikir var.
Sandık var orada.
Umut aklımda bir fikir var.
Ne?
Bir ver. Bak şimdi.
Bu arada hile yaparsak yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Yani mesela Çınar şu anda denizci düştü. Tekrardan başlıyoruz.
Bu taş kazmayı alıp bunları kıracağız.
Yok yok, onları kırmıyorum. Bu evimizin şeyi.
Bence kır, zaten evin içinde gözükmüyor.
Şurada.
Ve e, bizim şu an şeyimiz yok.
Neymiş?
E, bloğumuz.
Daha uyumamız lazım. Gece oluyor. Acil uyumamız lazım. Ve en sonuncu adaya şuraya gideriz. Öyle gözüküyor. Çünkü oradan oraya gideceğiz. Oradan oraya gideceğiz. Buradan oraya, buradan oraya. Ve yani bu ikinci oluyor. Yatakta uyuyalım. Uyudum. Şuradan biraz daha kazalım, öyle gidelim. Arkadaşlar ben video durdurup geliyorum. Birazcık blok kaçacağım.
He, arkadaşlar.
Arkadaşlar bayağı kaçtık.
Aynen.
Denizin içine bile düşmüş yani, o kadar kaçtık. Az önce bir iki yüz tane de lava gitti, o kadar kaçtık ki.
Aynen.
O kadar blok yeter. Oynuyorum, çok çok komik bir şey oldu.
Aynen.
Çok komik bir şey oldu. Çınar aldı taş kaşım dedi. Ve yere düştü. Öldü değil mi? Hayır. Hayır. Tıpış nasıl öldük ya? Bak şimdi.
Ölmedik. Öldün.
Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben az kalsın ilk de ölüyordum. O yüzden yürüyerek gideceğim, koşarak değil.
Az önce biz neden gidiyoruz? Az önce Çınar geldi. Evin tepesine çıktı. Oradan yuhu diye altına su koyacaktı. Su bulmuştuk. Çocuk gitti denize atladı. Değil mi Çınar?
Yani.
Ben, ben de öyle yapılmaz dedim. Bir yaptım. Suyu koymayı unuttum. Çat diye öldüm. Şimdi bir de öldüm.
Arkadaşlar biz bu, bu blokları koy, e, ay, koymak için diyorum ya.
Ismak.
Kasmak için tam yarım saatimizi aldı. Yani yirmi sekiz dakikamızı falan aldı.
Aa.
Neyse.
Geldim dur. Yol yap.
Hmm.
Yol yap.
Yanlış koydum. Burada yani şey, pancar tohumu var arkadaşlar. Neyse.
Kedi var.
Arkadaşlar hemen buradan ağacı kıralım. Yapma Umut.
Burada tatlış bir tane de kedi var arkadaşlar.
Aynen.
Ama bu bu Minecraft'ta şey vahşi kedi diye geçiyor. Var bir tane normal kedi koyacaktınız tatlış. Az önceki sesteydi.
Neye benziyordu? Zombi sesi.
Bu, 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 bu. Hadi bunu sonra kırarız.
Neyse. Hayır.
Arkadaşlar biz çıktık. Ben ayarlardan bir şey yaptım. Eğilme ile zıplamanın değişimini yapmışım arkadaşlar. Ondan ben de neden zıplama yürüme yerinde diyorum. I Q sıfır. Beyin bedava.
Neyse arkadaşlar. Şunu kırsak herhalde bitiyor.
Çat.
Arkadaşlar şimdi de bunları hemen yapalım. Tam otuz altı tane. Umut ne yapıyor ya?
Söylüyormuşsun çat. Bu. Dırınırın. Arkadaşlar oyun çok dikkat gösteri gerekiyor değil mi?
Aynen, çok eğlenceli de.
Ama dikkatli olmam lazım.
Bir de çok zor yani bazı yerleri.
Bir ikinci haritamız
Ve bu neymiş? Netler Varti.
Mart.
Evet.
Buna gitmeyelim, ne etti gitme.
Gidelim Umut, belki bir şeyler var.
Kılıcımız yok.
Umut herhalde bu başka bir yere götürüyor olabilir. Çünkü bunun yanlarında bir şey var.
Hayır, ne etti götür. Çınar ben sana geçme dedim.
Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar ne olmuş burada ya? Altımı ettim orada. Burası da kapanmış. Zaten kapansız kapansın. Bir işe yaradığı yoktu.
Ne soğuk diyor. Ne evladım sen ne yaptın? Portal gitti.
Ya gerek yok ki. Zaten girse kılıç bir işe yaramaz. O yukarıdan ateşleriyle bizi öldürür yani.
Kaçardık.
Aynen aynen kaçardık.
Taşlarla.
Aynen taşlarla. Çok fazla taşımız var ya sanki.
elli dört tane faydalı.
Hayır.
Orada arkadaşlar koyun var. Koyuncuk merhaba. Bunun adı artık ne olsun?
Boncuk.
Hayır, boncuk değil. Ne olsun?
Sandık var.
Ben söyleyeyim mi?
Ne?
Lütfen amcamız olsun be. Sen de takas yaparsın. Edersin koyun. Yok abi ben istemem. O zaman boncuk olsun. Hayır saldırma. Git onu denizden kurtar.
Hayır, ben mal değilim.
Öldür.
Onu da oynamak için yapıyorsun değil mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm. Ay koyamadım.
Çınar geber.
Neden?
Hile yapayım mı?
Hayır.
Neden?
Zaten bunları oynamak için alıyoruz. Hile, yap hile yapmak için değil.
Zaten hile yapmak yasak. Yoksa yeniden başlarız. Ta suyun içine koydu ya. Çınar o taşı ne zor kaçtım sen biliyor musun?
He sanki sen kastın ha.
Ne oldu? Kim kaçtı o zaman?
Ben kaçmıyorum.
iki yüz kere öldün.
E sen de iki yüz kere öldün.
Lava düştü ya taş alırken.
Bakın arkadaşlar bu ne yapıyor şöyle?
Merhaba arkadaşlar. Şey bu arada Mert abim biraz mallıklar yaptı. O yüzden videoyu durdurduk.
Arkadaşlar bilinmezler on iki var ya, ona abone olmayın. Neden söyleyeyim mi? Dedi ki sakın Umut'a abone olmayın dedi.
Aynen biraz mallık yaptı. Onunla uğraştık.
Arkadaşlar bir de var ya, bu sizi kandırıyor. Ne yaptı söyleyeyim mi? Aslında profilini o amık yazdı. Gitti oraya kopyaladan inceleden yani. Orayı değiştirdi ve YouTube'a çekti. Yalancı YouTuber'ları sevmezsiniz değil mi? Değil mi Çınar?
Yani.
İtem falan yazdı arkadaşlar oraya yani. Lama var vardı. Lama selamünaleyküm. bir on sekiz yedi.
Burada ne var? Burada da altı tane bundan var.
Artık.
Hayır.
Yani.
Şimdi arkadaşlar.
Bunları bunları.
Şimdi arkadaşlar hemen
Ben
bakın koyamadım arkadaşlar.
dakika bir. Arkadaşlar abi amacını söyleyeyim mi? Bizim videomuzu bozmak.
Aynen.
Kendisi yalancı YouTuber var. Ya işte ondan. Gitti sizi kandırdı. Arkadaşlar siz bir de buna abone olmayın ya.
Yani.
Nokta koyarak nasıl banlanabilir ya? Ben biliyorum arkadaşlar.
Ya tükürme bana ya.
Sen ona vurdun ya, o sana tükürmesi lazım. Normalde lamalar öyle.
Vallahi sağ söylediğin için ya hiç bilmiyordum.
Lamayı vurar mısın? Öldür hadi lamayı.
Hayır.
Neden? Onun halı, onun halısı
Ölmem için yapma. Lan. İskelet ben senin ta. Ben gidiyorum. Hadi selametle.
dengesini kaybedip bir de arkadaşlar demiyor.
Ne? Creeper.
Adamış. Ya her zaman olan şey oldu ya.
Neyse arkadaşlar.
Çıldırdı.
Hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Ne dört elmas mı? Ne Ne varmış bir bak bakayım ne.
Ne?
Pıs. Abi sigaramı yaktın, ne yaptın ya? Çınar ne yap? Oha. Hiçbir şey olmadı.
Öldüm. Ha. Arkadaşlar ölmem falan diyordu az önce. Tamam mı? Ondan sonra iki dakika sonra. Dün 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 dün. Umut da sıra. Bize net şey vermiş. Aferin sana. otuz altı tane bloğumuz var. Arkadaşlar panda. Açıl açıl. Lamaya vurmak istemiyorum. Yürü git. Bas git. Ya lama bana tükürüyor. Hile bu. Lama. Benim sinirimi bozma, attırma. Kötü olur. Seni öldürürüm. Çınar gelir misin? Bak video kaydı Çınar da gelsin diyorlar. Arkadaşlar bu da gidiyor. Selamünaleyküm panda. Mehmet.
Neyse arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim.
Hayır. Hayır. Lütfen gel. Lütfen. Ben seni çok seviyorum. Engel. Lütfen gel bak. Bak.
Az önce sen verdin ya o yüzden.
Ay. Ben seni besledim ama ben seni o kadar.
Sen de ona vurdun o kadar.
Vurmazsın artık değil mi?
Sen ver, vurmazsan o da sana vurmaz.
Bunu, bunları kazmayla daha çabuk aldığımız için. Ben bunu beslemek istiyorum. Aferin lan sana. Adamın dibisin.
Ama sen değilsin.
Çok komik. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Çenemlerini aldım nedeni seni besleyeceğim. Karnım doydu. Pist, ah. Hadi. Dinlesin iş.
Al onları. Beslersin.
Ama sevmez.
Tamam sayılmaz.
Okey. İçim kalmıştı. Tamam peki ben diğer pandaya gidiyorum. Onu görmüyor mu?
Diğer panda yok ki. Başka panda yok bari.
Görmüyor mu?
He varmış.
Ama bizi galiba küs götünü döndü. Dur geliyorum, senin de karnını doyuracağım. Vallahi. Bak küsme. Şu, onun yemlerinden biraz aldık ama olsun. Bir şey olmaz mı? Getir lan yemlerimi.
Bu arkadaşlar sandık var. Arkadaşlar. Ay çok tatlı.
Şimdi
Hadi gel. Hadi. Onu giydim. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldi pandaya gitti ya. Hadi gel panda. Ben seni besleyeceğim. Gel. Bak sen vurmazsın değil mi bana? Tamam hadi gel. Burası senin. Çınar şurada yüzebiliyoruz. Çınar buranın suyu, buranın suyu temiz. Arkadaşlar bunun suyu temiz. Sen mi temizledin? Sana şuraya yem ekeyim. Yersin bak. Atayım şöyle sana. Onları okey bak orada. Şimdi arkadaşlar. Nereye gidelim için o? Aa buraya tatlı kedi gelmiş. Sen yer misin? Dur bakalım. Panda. Panda beni gebertecek. Gel tatlı. Çınar şuna bak çok tatlı.
bakayım.
Dur şunu besleyeyim. Bak burada. Biliyor musun ya?
Neyse arkadaşlar.
Çünkü
Videom, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu serimizde.
dur dur. Bitirişi bitirişimi şöyle yapacağım. Yine abi. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Tatlış kedisi de orada dursun. Nerede? Lütfen tatlış kedisi sen bizim olacaksın. Ben onu taşma yapacağım arkadaşlar. Bu arada karakterim böyle ya. Durun. Hep arkadaşlar ses geliyor abim. Bir tanem. Böyle arkama pelerini taktım arkadaşlar. Bu bize özel perimin. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hihu. Yarım kalp. Bay bay.